Türkiye, yenilenebilir enerji kaynaklarını etkin kullanmak ve enerji ithalatına olan bağımlılığı azaltmak amacıyla başlattığı yenilenebilir enerji kaynak alanları modeliyle enerji sektöründe önemli bir dönüşüm sürecine girdi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı tarafından yürütülen Y K A ihaleleri yerli üretimi teşvik ederken aynı zamanda özel sektör yatırımcılarını da sürece dahil ederek Türkiye'nin enerji portföyünü çeşitlendirmeyi hedefliyor. Ember Türkiye Enerji Analisti Bahadır Sercan Gümüş ile yaptığımız röportajda Y K A modelinin Türkiye enerji politikalarındaki yeri, süreçte yaşanan gelişmeler ve gelecek perspektifini detaylı şekilde ele aldık. Türkiye'nin yenilenebilir enerji sektöründeki gelişmelerini e, alalım sizden bir değerlendirmesini yapalım istiyorum. Nasıl görüyorsunuz Türkiye'yi yenilenebilir enerji konusunda?
Tabii ki Didem Hanım. Ee, Son yıllara baktığımızda özellikle e, güneş enerjisinin umut vaat edici bir yükselişini görüyoruz açıkçası. Ee, özellikle son dört yılda yıldan yıla yeni kurulumların hızlandığını görüyoruz. İvme e, yukarı yönlü artmakta. E, bu oldukça olumlu bir e, <clears throat> durum bizler için. Hatta şöyle ki e, Türkiye'nin iki bin yirmi beş yılı sonu e, hedefleri güneşte iki bin yirmi dört yılının Kasım ayı itibariyle geçildi. Yani güneşteki hedeflerimize bir buçuk yıl önceden ulaştık. Aa, bu da bize aslında Türkiye'nin kendisine daha iddialı hedefler belirleyebileceğini, dahasını, daha fazlasını yapabilecek potansiyelde olduğunu gösteriyor. Ember olarak da iki bin otuz e, hedeflerinin ivedilikle güncellenmesi tarafındayız. Çünkü bildiğiniz gibi e, bu yıl Azerbaycan'da gerçekleştirilen COP sırasında e, Çevre Bakanlığı uzun dönemli iklim strateji belgesini yayınladı. Bu belgede e, Enerji Bakanlığı'nın yenilenebilir enerji yol haritasında belirtilen e, güneş ve rüzgar kapasite hedefini iki bin otuz beşe kadar dört katına ulaştırmak. Yani şu anki otuz gigawattlık, otuz iki gigawattlık seviyesinden yüz yirmi gigawata ulaştırma hususu bulunuyor. Ancak iki bin otuz hedefleri e, güncellenmedi henüz. E, hiçbir strateji belgemizde bunu göremiyoruz. İvedilikle onun da güncellenerek uyumlaştırılması ve bu yıl içerisinde, iki bin yirmi beş yılı içerisinde yine güncellenmesini beklediğimiz ulusal katkı beyanında da yer almasını, e, böylelikle Türkiye'nin bir taahhütü olarak Paris İklim Anlaşması altında kayıtlara girmesini diliyoruz. E, diğer taraftan rüzgar e, enerjisine baktığımızda son yıllarda bir durgunluk yaşandığını görüyoruz. Güneşin aksine güneş olabildiğine hızlı çıkıyor. Ee, rüzgarda da eski proje stoğunun e, erimesi, yenilerine, yenilerinin eklenmesi ve e, YEKA projelerinde yavaşlık görüyoruz.
Hı hı.
Burada da <clears throat> baktığımızda maalesef iki bin on yedi yılında yapılan ilk YEKA ihaleleri bildiğiniz gibi birer gigawatt güce sahiptiler. Güneş enerjisi şu an Konya'nın Karapınar ilçesinde devrede. Ancak rüzgarda maalesef iki bin yirmi dört yılında proje tamamen iptal edildi. Yani gel sekiz yılda e, yaklaşık dört gigawattlık rüzgar enerjisi ihalesi yapıldı. Ancak şu an geldiğimiz noktada günümüz itibariyle sadece üç yüz yirmi megawattı YEKA kapsamında devreye alınabilmiş durumda. Ee, Enerji Bakanlığı'nın bu konuda e, aksiyon alması gerektiğini düşünüyoruz.
Daha önce de ihalelerin yapıldığından bahsettiniz. Bunların bir kısmı e, proje olarak e, devreye alınamadı. E, bununla ilgili bir değerlendirme yapıp şimdi bu yıl e, yapılmış olan YEKA projelerinin Türkiye'ye nasıl bir e, katkı sağlayacağı konusunda e, fikirlerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki. A, şöyle söyleyebilirim. Ee, ekonomik e, tasarruflar konusunda bir fikir vermesi açısından e, bir önceki raporumuzda hesapladığımız bir rakam var. Güneş ve rüzgar enerjisi son iki buçuk yılda Türkiye'ye on beş milyar dolarlık aslında tasarruf ettirdi. Ee, bu noktada e, güneş ve rüzgarın hızlanması, ivmelenmesi istediğimiz bir şey. Türkiye'nin bildiğiniz gibi yıllık el- enerji faturası, yurt dışına ödediğimiz fatura yıllık elli milyar dolar civarında. Ee, iki bin yirmi dört yılında altmış beş milyar dolarlık bir e, fatura geldi. E, son on yıla baktığımızda da dışarıya enerji faturası ödenmeseydi Türkiye'nin cari açık diye bir problemi olmayacaktı sonucuna varabiliyoruz kolaylıkla. Çünkü çok büyük rakamlar. E, Türkiye'nin e, bu yıl zannediyorum yanlış hatırlamıyorsam cari açığı on milyar dolar civarında açıklandı. Buna rağmen enerji faturamız yükselmeye devam ediyor. E, bunun önüne geçebilirsek e, Türkiye'ye e, düşünün ki o yurt dışına vere, verdiğimiz rakamların yurt içinde yatırıma dönüşmesi e, işten bile değildir. E, YEKA'lara gelecek olursak e, özellikle rüzgar enerjisinde lisanssız bir e, kapasite beklentimiz olmadığı için YEKA'ların önemi daha büyük aslında. E, devlet YEKA üzerinden bu e, kapasiteleri tahsis ediyor. <clears throat> E, dediğim gibi şu ana kadar dört gigawattlık rüzgar kapasitesi tahsis edildi. Maalesef üç yüz yirmi megawattı şu an devreye girdi.
E, bu yıl YEKA ihale modelinde bazı iyileştirmeler yapıldı.
Hı hı.
E, bunlardan bazıları iletim sistemin bedeli muafiyeti. E, büyük bir artı olarak görüyorum ben. Bir de e, ilk başta projenin ilk aşamalarında beş altı yıllık serbest piyasa fiyatından elektriğin satışı imkanı. Bu daha öncesinden yoktu ya da bazı YEKA projelerinde vardı. Ee, ancak ihale fiyat süreci bittikten sonra serbest piyasaya satış imkanı vardı. iki bin yirmi beş yılında gerçekleştirilen ihalelerde projenin kurulumunun ilk aşamasından itibaren beş altı yıl, daha sonra ihale fiyatı e, şeklinde e, bir kurgu yapıldı. E, bunun e, özellikle yatırımcıların projeleri hızlı hayata geçirebilmesi için bir motivasyon olacağını düşünüyorum. Çünkü şu an serbest e, piyasa fiyatı ihalede oluşan fiyattan yaklaşık iki kat daha fazla.
Hı hı. Zaten çok, çok
Yani yatırımcı, yatırımcılar ne kadar e, kendi projelerini hızlı devreye alıp hızlı elektrik üretmeye başlayıp <clears throat> en kısa sürede bunları satabilirse o kadar aslında kâra geçmiş olacaklar.
Bu yapılan düzenlemeler de e, yatırımcının iştahını kabarttı.
Aynı
Zaten rekor sayıda bir e, katılım başvuru oldu ihalelere.
Evet, kesinlikle. E, Türkiye'de e, genel o anlamda zaten baktığımızda yatırımcı iştahının çok yüksek olduğunu görüyoruz. Bunu açılan kapasite ihalelerinde, kapasite duyurularında da görüyoruz. Sektörden e, aldığımız bilgiler bu yönde. Herkes aman şurada kapasite açılsa başvursak, işte kapasite başvurum reddedildi. Niye reddedildi, bir daha e, tekrar önümüzdeki ay başvurayım gibi e, düşünce içindeler. E, burada yatırımcıyı çok da yıldırmadan e, hızlıca tahsis edilen kapasitelerin hayata geçmesini diliyoruz. Aynı şeyi bataryalarda da gördük.
Hı hı.
E, batarya kapasiteleri e, ihalelerinde, duyurusunda e, yine rekor başvuru geldi ve E P D K bu e, başvuruları kapatmak durumunda kaldı. Şu an otuz dört gigawattlık bir proje stoğu elimizde var. Bunların da hayata geçmesi çok önemli. E, çünkü bunlar her hayata geçmeyen proje aslında potansiyel bir başka yapılacak projenin kapasitesinden çalmış oluyor.
<clears throat> Yani elektrik sisteminin yönetebilirliği açısından da e, tahsis edilen kapasitelerin bir an önce hayata geçmesi elzem bir durum.
E, Deniz üstünde de e, hedefler var ama henüz bu konuda çok e, yol alabilmiş değiliz. Analiz aşamasındayız sanıyorum. E, bununla ilgili yüzer GES'ler e, keza o şekilde. E, bununla ilgili değerlendirmeleriniz nedir? Yani bununla ilgili nasıl bir e, yol alabiliriz? Neler yapılabilir? Hızlandırmak için nasıl bir e, politika geliştirilebilir?
Yüzer GES'te şu an e, e, devletimizin aldığı yol e, yolu mantıklı buluyorum. iki bin on sekiz yılında bir nokta iki gigawattlık bir YEKA ihalesiyle başladık. Ancak burada herhangi bir ölçüm verisi, teknik e, verimiz hem de Türkiye'nin teknik kapasitesi, şirketler, özel şirketler anlamında söylüyorum, olmadığı için e, bu ihale hiçbir başvuru gelmedi ve iptal oldu. Daha sonra iki bin yirmi üç yılında yine e, bu sefer e, devlet biraz daha ihtiyatlı davranarak direkt YEKA ihalesi değil e, ama YEKA alanların duyurusu yaptı. E, burada da e, devam eden Avrupa Birliği destekli projeler var benim bildiğim. E, buradaki alanların teknik rüzgar ölçüm verilerinin çalışılması ve ön fizibilite raporlarının hazırlanması e, isteniyor proje sonunda. Yaklaşık iki yıllık bir projeydi. E, iki bin yirmi yedi yılında yani e, feasible çıkan e, alanların YEKA ilan edilerek tekrar ihale duyurusunu bu sefer bekleyebiliriz.
Hı hı.
Ee, diğer yandan e, bizim Ember olarak da çok fazla desteklediğimiz konu yüzer GES'ler. Türkiye'nin bu anlamda müthiş bir potansiyeli var. Hali hazırda tertemiz alanlar. E, Devlet Su İşleri'nin yaptığı bir çalışma var. Yaklaşık dokuz yüz elli baraj göletinde e, fizibiliteleri çalışmışlar ve elli üç gigawattlık bir e, yüzer GES potansiyeli olduğunu kendileri söylüyorlar. Bu da Türkiye'nin yaklaşık e, elektriğinin çeyreği eder.
Hı hı.
Yıllık üretime baktığımızda yani ciddi bir potansiyelimiz var. Alanlarda hiçbir sıkıntı yok. Ee, ve ilave olarak bu alanlar, e, bu teknolojiler buharlaşmadan kaynaklı su kullanımı, su tüketimini de azaltacak e, teknolojiler. Yine D S E'nin yaptığı çalışmalara göre tüm bu potansiyelin hayata geçtiği bir senaryoda Ankara'nın yıllık su tüketimi kadar sudan buharlaşma kaynaklı tasarruf edileceğini hesaplamışlar. Ee, biz bu alanların da bakanlık eliyle Y K olarak ilan edilip bir an önce ihale edilmesi tarafındayız. E, umarız bu yıl içerisinde olur. Bildiğiniz gibi Bakan Bey, e, iki bin yirmi beş yılı bitmeden tekrar, e, iki gigawattlık güneş ve rüzgar Y K ihalesinin yapılacağını duyurdu. E, şu an en hazır, en temiz, e, potansiyelin olduğu, e, en az uğraştırıcı potansiyelin, e, yüzer GES'lerde olduğunu düşünüyoruz.
Peki e, daha böyle e, yavaş yol alınmasının nedenleri ne peki bu e, yüzer GES'ler? Böyle bir potansiyelimiz var ama e, yani çok hızlı yol alınmıyor. Bunun nedeni nedir? Yani önümüzdeki engeller nedir?
Evet, tabii ki e, öncelikle karadaki uygun arazilerde bu projeleri yapmak daha kolay. Teknik olarak e, da daha kolay.
Hı hı.
E, ve Türkiye'nin aslında tecrübesi olduğu bir alan. Yani inşaat, taahhüt işleri Türkiye'nin e, oldukça kabiliyetli olduğu noktalar. Yüzer GES teknolojisi de geçen yıl e, pilot uygulamalarıyla e, kendisini gösterdi. D S İ de yaptı. E, birkaç belediyemiz de e, kendi göllerinde, göletlerinde proje uyguladılar. Ve e, şu an hani herkes, e, sektördeki herkes bu projelerin uygulanabilirliğine inandı. E, mevzuattan kaynaklı bazı problemler vardı eskiden. Kıyı kanunu değişikliğiyle biliyorsunuz e, bunların da önü açıldı. E, şu an yüzer GES'ler, hatta yüzer RES'ler e, de bu kıyı kanununda yapılan değişiklikle e, yapılabilir. Hem denizde hem göllerimizde yapılabilir. E, ve kısa sürede de hayata geçirilebilir diye düşünüyoruz. Burada hani izin süreçlerinin uzunluğundan bahsettik ama e, bir de yerlilik oranı var. E, yerlilik oranı yüzde yetmiş beş oldukça yüksek bir oran olarak görüyoruz. Ee, yani ihaleyi kim kazanırsa kazansın Türkiye'de bu oranları e, sağlayabilecek kısıtlı sayıda kuruluşumuz var. Ee, bu sonuçta serbest bir piyasadır. Ee, ihaleyi kazanan firmalar da belli başlı e, firmalardan tedarik etmek zorunda kalıyorlar. E, bu da tedarik zincirlerini e, etkileyebilir, süreçleri e, uzatabilir diye düşünüyorum. Bir diğer husus da e, elektrik satış fiyatları. Devletin biraz daha e, ihaleyi kazananlara elektrik satışında esneklik sağlamasını e, burada işleri kolaylaştıracağını düşünüyoruz. Çünkü geçmiş tecrübelere baktığımızda çok e, kısıtlayıcı bazı hükümler var Y K ihalelerinde.
Hı hı.
E, ve ilginç bir şekilde teklif verenler de oldukça düşük teklifler ver- veriyorlar.
Ee, yani orada özel şirketler e, tarafında da bazı sorunlar, hesap hataları olduğunu düşünüyorum. Ya da farklı düşünceler olduğunu düşünüyorum. Yani e, belki elektrik fiyatları ucuzlar, işte bizim ihale fiyatımız biraz daha yüksek kalmış olur gibi bazı e, düşünceler içerisinde olmuşlar mıdır bilmiyorum ama e, projelerin hayata geç girmesinin bir nedeni de bu diye ben görüyorum.
Hı hı.
E, bu yeni revize edilen e, ihale modelinde serbest piyasa fiyatından satış imkanı e, bu noktada değerli. E, revize edilen modelin başarısını da bu yıl içerisinde zaten göreceğiz. Önümüzdeki süreçte göreceğiz.
Hı hı. E, bu yakalarla ilgili bir takım iyileştirmeler yapıldı işte bu yıl için e, bahsettiniz onlardan. Peki e, daha iyi ne olabilir? Sizin Ember olarak e, bu konudaki e, öngörüleriniz nelerdir? Yani şu yapılsa daha iyi olur, daha hızlı yol alınır, yani Türkiye'nin potansiyeli daha iyi kullanılır diyebileceğiniz şeyler neler?
E, Birincisi ve en önemli konu e, sanırım izinler, izin süreçleri. Yani dört yıla kadar süren izinler görüyoruz. E, burada e, yerel yönetimlerin, il düzeyinde yönetimlerin ve genel yönetimlerin e, bazen aynı belgeleri istediklerini, tekrar tekrar istendiğini, farklı kurumlarca, farklı kuruluşlarca istendiğini görüyoruz. E, onun haricinde e, yerel e, bazı kurumlarımızda e, teknik e, olarak bazı hususlarda zayıf kaldıklarını görebiliyoruz. Fazladan belge istemek, işte e, ama ben kendimi garantiye alayım, şu belgeyi de isteyeyim gibi e, duyumlar var. E, bunların hepsi yatırımcı e, yatırımcıyı uğraştıran, işleri, e, izin süreçlerini uzatan süreçler. İzin süreçleri uzadıkça da aslında yatırımcının maliyetleri de artıyor. E, bir an önce çünkü yatırımcı santralini devreye almak ve e, parasını kazanmak derdinde olduğu için doğal olarak e, yatırım ne kadar uzarsa da fizibilitede o kadar negatif etki görebiliyoruz. E, bir an önce e, yurt dışında one stop shop, yani tek bir noktadan yatırımcının tüm izin süreçlerini halledebileceği, kontrol edebileceği bir model e, aslında burada ön plana çıkıyor.
Hı hı.
E, biliyorsunuz geçen yıl içerisinde Bakan Bey'in bazı açıklamaları vardı süper izin konusunda.
Hı hı.
E, süper izinin işlevsel, e, işleri kolaylaştırıcı, e, mevzuatı hafif e, bir şekilde uygulanmaya başlamasını istiyoruz.
e, bu yatırımcının iştahını da daha çok çekecektir. Hem de projelerin hayata geçme süresini oldukça kısaltacaktır.
Hı hı. Ee, bir de son bir soru. Ee, bu e, Trump politikalarının e, etkileri neler olur? Yani e, negatif etkileri olur mu Türkiye'nin e, yatırımlarına, yenilenebilir enerji yatırımlarına özellikle?
E, Trump politikalarının Türkiye'ye etkisi olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
E, hatta Amerika'ya bile etkisinin olacağını düşünmüyorum ben. Çünkü Trump'ın geçmiş dönemine baktığımızda e, ki yani biliyorsunuz Trump ilk defa gelmedi başkanlığa. Bir önceki dönemine baktığımızda e, aslında çok güzel yenilenebilir enerji yatırımı çektiğini Avrupa'nın, e, pardon Amerika'nın görebiliyoruz. E, herhangi bir yavaşlama da görmüyoruz Trump döneminde. E, ve böyle devam edeceğini düşünüyorum ben. Çünkü küresel ölçekte baktığımızda e, yenilenebilir enerji fiyatlarının, kurulum maliyetlerinin oldukça düşük olduğunu görüyoruz artık. Özellikle güneş tarafında. E, fosil yakıtlı bir santralin kurulması artık pek mantıklı değil. E, yani Çin değilseniz, Hindistan değilseniz e, ki onlar büyük bir kara delik gibi. Bütün bu e, yani ne kadar enerji üretirlerse üretsinler bunu tüketiyorlar ve ihtiyaçları da var. E, ve ucuz iş gücüne de sahip oldukları için. Ancak e, küresel ölçekte baktığımızda yenilenebilir enerjinin artık fosil yakıtlardan daha az maliyetli olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi dünyadaki hiçbir ülke zannetmiyorum ki tekrar fosili seçsin. Trump döneminde belki e, politik gelişmelerle e, petrolün fiyatı düşebilir diye tahmin ediyorum. E, ama yine de yenilenebilirin yükseliş trendi e, bozulmay bozulmayacaktır. E, Türkiye için zaten böyle herhangi bir risk ben görmüyorum.
Bu e, iklim kanunuyla alakalı olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi biliyorsunuz. E, bununla ilgili de e, sivil toplum örgütlerinden çokça eleştiri aldı. Bu konuyla ilgili e, düşünceleriniz nelerdir? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aa, Bildiğiniz gibi bir e, Avrupa Birliği'nin e, Yeşil Mutabakatı kapsamında sınırda karbon düzenleme mekanizması adı altında aslında kendi üreticisini kullanan, e, pardon koruyan bir e, yasa tasarısı geçirilmişti. Bu kapsamda da iki bin yirmi altı yılında Türkiye'nin de dahil olacağı, artık mali yükümlülükleriyle dahil olacağı iki bin yirmi altıda bir modele geçiyoruz. E, İklim Kanunu bu gözle ben değerlendiriyorum. Hani bu olmasaydı bu zorlama iklim kanunu da e, biraz daha gecikebilirdi gibi bakıyorum. Çünkü bugün iklim kanunu okuduğumuzda e, içerisinde ene- emisyon ticaret sisteminin çokça bahsedildiğini görüyoruz ve bunun üzerine kurgulanmış olduğunu görüyoruz. E, iklim kanununda maalesef e, çok büyük e, birkaç nokta eksik. E, bunlardan birisi net sıfır hedefinin e, yeterli dillendirilmemiş olması bence. E, belge üzerinde birkaç noktada net sıfır hedefi doğrultusunda net sıfır e, hedefi vesaire gibi terimler olsa da açıkça bir yıl belirtilmemiş. Türkiye'nin şu tarihte net sıfıra ulaşılması gibi bir hedef e, belirlenmemiş. E, ikincisi e, buradaki e, ana temel nokta aslında karbondan arındırma, Türkiye'nin ekonomisinin karbondan arındırma olması gerekirken e, ticaret kısmına çok fazla değinilmiş. E, karbonsuzlaşmaya, net sıfıra çok fazla değinilmemiş. E, özellikle fosil yakıtlardan çıkış konusu eksik. Yani bir kömür santrali kapanması, kömürden çıkış taahhütleri gibi taahhütler maalesef eksik. Yani burada biz demiyoruz ki hemen iki bin yirmi altı yılında kömürü terk edelim, fosili terk edelim. Önemli olan düzgün, stratejik bir yol haritası kendimize belirlemek. Ee, Türkiye'nin çıkarlarını koruyarak bunu gerçekleştirebileceğimizi düşünüyoruz. Yaptığımız analizler de bunu ortaya koyuyor. Ee, özellikle kömür santralleri, e, kömür santrallerinde verimlilik değerleri oldukça düşük. Ee, eski santral stoğumuz çok fazla. Yani en azından e, iki bin otuz, iki bin kırk, iki bin elli e, artık hani e, önemli olan bize bir yol haritası sunması. E, bu noktada iklim kanunu oldukça eksik buluyorum ben. E, evet, değerlendirmelerim bu kadar.